Ciğer yapsana, ciğer ciğer.
Ciğer mi yapayım?
He, yapsana.
Ciğer.
He. Yapmaz mısın?
Yaparız.
Ya.
Akşam maç izlerken yapalım.
Ya.
O zaman sana hiç...
Ama sar mar böyle bir şeyler yap. Böyle antin kuntinli bir şey yap.
Tamam sana... Tamam tamam bak.
Lezzetli olsun.
Sana hiçbir yerde yemediğin, yemediğin satır ciğer yapayım, tamam mı?
Ya.
Ondan sonra şöyle de çekeyim seni. Ondan sonra da kanki bir de bir böbrek, billur, ciğer karışımı sote yapalım. Tamam mı?
Harika.
Tamam, alacağım. Hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum buradan o zaman.
Gidiyor musun?
E ne yapacağım? Bakın işim var diyorsun.
İşim var.
Tamam hadi görüşürüz akşam.
Hadi o
Barbaros'un isteği duydunuz. Adam ciğer istiyor. Bu arada burası Sidikli Sokak. Bakırköy'de Sidikli Sokak. Yanlış duymadınız. İsmi Sidikli Sokak. Zamanında adamın teki devamlı buraya gelip etin suyunu sıkıyormuş. <laughs> Ondan dolayı buranın adı Sidikli Sokak olarak kalmış. Şimdi direkt ciğer almaya gidiyoruz. Bakırköy'de ciğer alacaksanız, kuzu gömleği gibi enteresan şeyler arıyorsanız beni takip edin. Bakırköy tren istasyonu önünden devam ediyoruz. Bu arada burada eskiden lahmacuncular, dönerciler, hamburgerciler doluydu. Bana sorarsanız daha kötü oldu burası. Daha sonra hemen meydanın içinden doğru devam ediyoruz. Metroya gelmeden sağa dönüyoruz. <laughs> Resmen adamın reklamını yapıyoruz ama gerçekten bazı ürünler bulunmuyor. İhtiyacı olanlar buradan alabilir. Gelmek üzereyiz. Şimdi sinirimi bozmayayım diyorum. Benim üstüme vazife değil ama gerçekten bazıları esnaf olamaz. Bak şimdi adam tabela yapmış yanlamasına, tente çıkartmış yanlamasına, diğerlerinin tabelasını kapatıyor. Ayıp denen bir şey var. Gelecek işte şimdi sinirim bozuldu. Merkez ciğercisi. Bakırköy Merkez Ciğercisi. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Gece gece Koray başımızı iş çıkardın diyeceğiniz bir tarif yapacağız. Koç yumurtası, böbrek. <laughs> Gece üç, V B P'nin tariflerinden bildiriyorum. Gece mi yiyeceğiz? Evet, gece yiyeceğiz. Kuyruk yağı ve kuzu ciğer. Muhteşem dörtlü. Athos, Aramis, Portos, Koray. Tarihi İstanbul meyhanelerindeki gibi mezenizi, ara sıcağınızı yemek istiyorsanız sizden istediğim böyle bir kaba koyuyorsunuz. iki saat boyunca dolaba kaldırıyorsunuz. Şöyle bir bıçağı geçirip deldim. Elinizden kayabilir. Dikkat edin ilk defa yapanlar. Çok dikkatli olun. Daha sonra görüyor musunuz? Artık parmağımı geçirdikten sonra ters düz yapıp kolayca çıkartabiliyorum. Bakın ters düz yapıyorum. Ama bunu siz görün diye yapıyorum. Normalde temizleterek alıyorum. Temizletebilirsiniz. İşte bu. Ortadan ikiye. Daha sonra küp küp Bakın. Aynen böyle. Bir parmak boğum büyüklüğünde, pardon. Görüyor musunuz? İşte bu. Sıra böbreğe geldi. Şimdi böbrekte şurada bakın bir zar var, görüyor musunuz? Bu zarı hiç bıçak değdirmeden şu şekilde temizliyorum. Hemen diğeri. Şu yağı normalde tavanın içine atarsınız, muhteşem bir tat verir. Şurayı hemen alalım. Hemen zarı. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Ortadan ikiye kesersiniz. Bu da olur. Aynen böyle. Bakın şurayı görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Çiğnerken rahatsız olmamalı yiyen. Yarım saat beklettiğimiz kuzu ciğeri görüyor musunuz? Püf noktası. Neden siz yaptığınız zaman, yaptığınız zaman ya da başkası yaptığı zaman lezzetli olmuyor, tadı muhteşem olmuyor diyenler, soranlar olursa, bakın çıkan şu suyu görüyor musunuz? Lezzetsiz yapan bu. Ama isteyen çok bayılıyorum diyen hemen hop bir şat yapabilir. Ama şaka tabii ki, sakın yapmayın. Bunu kullanmıyoruz. Onlara göre biraz daha büyük keseceğiz. Hemen ilk başta şerit şerit kesiyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? Bir buçuk parmağım boğuk, boğum büyüklüğünde kesiyorum. Bir tane daha yapalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. İşte bu. Bir buçuk parmak boğum büyüklüğünde küp küp kuzu ciğerleri de kesiyorum. Ciğeri suyun altında bir dakika yıkayacağım. Suyun altında bir dakika yıkamaya gidiyorum. Bir dakika yıkadıktan sonra hemen hemen üstüne tuz. Koray, neden tuzluyoruz? Sertleşmeyecek mi? Kesinlikle sertleşmez. Ciğeri toparlar, renginin kararmasını engeller. Teflon tava kullanırsınız, rahat çalışırsınız ama çelik tava kullanırsınız, lezzetten yiyemezsiniz. Ocağın ısısı en yüksekte. Bunu orta ile kısın arasına getiriyorum ve tavayı hemen yine bir kesme perdesi. Bugün kesme perdelerine kadar işimize yaradı, farkında mısınız? Son derece temiz çalışmamızı sağladı. Kuyruk yağımız, şu kesik olanı hemen atalım. Bu arada kuyruk yağını kesmeden önce böbrek yağını hatırlıyor musunuz? Hemen onu da şöyle bırakalım lezzet için. Daha sonra kuyruk yağımızı sanırım Şöyle bir yüz gram kadar yeterli olacaktır. Olmazsa takviye yaparız. Hemen kuyruk yağları içine Charleston biber kullanacağım. Kırmızı biber. İster kapya biber kullanabilirsiniz. İsterseniz Kaliforniya biberi kullanabilirsiniz. İsterseniz acı biber kullanabilirsiniz. Tamamen sizin ne istediğinize bağlı. Şöyle gelişi güzel doğruyorum. Daha sonra sıra yeşil biberde. Yeşil biberler hazır. Kırmızı biber hazır. Acı biberlerim hazır. Böbrekler, koç yumurtası ve ciğer. Ciğer hemen şurada sırasını beklesin. Şöyle bir kontrol ediyorum. Esasında daha da yağ çıkar bundan ama bu yağ benim için yeterli. Çıkan yağ. Hemen posaları şöyle alıyorum. Düşeş, yine işte kaybediyoruz. Şimdi bakın iki sarımsağı bir tanesini ilk başta ezerek sonra şöyle dörde bölerek hemen yağın içine atıyorum. Lezzet vermesi için. Böbrekleri hemen içine. İşte bu. Sarımsakla birlikte. Rengi döndüğü anda hemen koç yumurtaları. Daha sonra biberler. Sotelemeye devam. Tereyağı. Kapağını kapatıyorum. beş dakika pişmeye bırakıyorum. Hatta sekiz dakika diyebiliriz. sekiz dakika sonra hemen hemen en yüksekliğim sarımsağımı ince ince kesiyorum. Koray, sarımsağın yarısını atmıştın. Şimdi bu kadar attın. Önemli mi? Çok önemli. Hemen acılar. Kuzu ciğerleri. Buradaki püf noktası kuzu ciğerler fazla pişmeyecek. O yüzden yani sulu kalacak. O yüzden acele ediyorum. Bir çay kaşığı kimyon. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Mutlaka karabiber. Şöyle çay kaşığının ucuyla. Mutlaka tuz. Çok az katmıştık. Devam ediyoruz. Pul biber. Bir çay kaşığı. Ve ölüm vuruşu yapıyoruz. İki defa yapacağız. İlk önce şöyle bir tutam, bir çay kaşığı kadar kırarak kekik ve artık karıştırabiliriz. iki dakika, üç dakika pişiriyorum ciğerleri. Yani daha fazla değil. Bunu atlamayın sakın. Şimdi <laughs> şuna bakalım mı? iki dakika sonra Duyuyor musunuz sesi? Üstüne kırarak kekik. İşte bu. Bana sorarsanız tablo gibi oldu. Michelangelo, Da Vinci, Picasso, Ali Kaç, kalkın ayağa ustanız geldi. <laughs> Şunun bir tadına bakalım mı artık, ne dersiniz? Şunun bir tadına bakalım. Esasında Barbaros'u bekliyorum. Maç izleyeceğiz ama sıcak sıcak tadına bakmak istiyorum ben. İlk önce koç yumurtasıyla başlayalım. Bak. Yumuşacık, görüyor musunuz? Tam kıvamında pişmiş. En ufak bir yanma yok. Sulu sulu. Herhalde farkına varıyorsunuzdur görüntüden. Açın ağzınızı, şunun bir tadına bakın bakalım. <laughs> Nasıl olmuş? Durun durun. Tam anlayamadım. Açın ağzınızı. Şunun bir daha bir tadına bakalım. Bir de böbrekle devam edelim. Açın ağzınızı. Bir de şu böbreğin tadına bakın bakalım. Nasıl biliyor musunuz? Lokum gibi, lokum gibi. Peki ciğer. Ciğeri inanılmaz kıvamında pişirdik. Sulu sulu. En ufak bir bak dokunduğum anda parçalanıyor ama görüyor musunuz? Sulu sulu. En fazla üç dakika pişiriyoruz. Evet, açın ağzınızı. Nasıl biliyor musunuz? Ağızda dağılıyor. Şunu yapmazsam kendimi affetmem. Üç parmak tekniği ıslatırsın. <laughs> Şöyle bir avuçlarsın. Ağzınızı açarsınız. Öf, şuna bakar mısın? İşte bu. Nasıl olmuş biliyor musunuz? Resmen şov. Şöyle biraz kapatayım. Barbaros anlamasın üstünden yediğimi. <laughs> İzlerken anlar. Ama kendimi tutamadım. Ne diyeyim? Bu arada sabah ezan okunuyor. <laughs> Biz maçı izleyeceğiz. Hepimize yine sağlık. İzleyip izleyip abone olmayı vicdansızlar sizi unuttum zannetmeyin. Elbet bir gün mutlaka buluşacağız. Zeki Müren yanılmış olamaz. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Vicdansızlık yapmayın. Abone olmayı unutmayın.